Harun, okuyacakların seni üzecek biliyorum. Bu kadar ağır bir üzüntüyü hak etmediğini bilmeni isterim. Beni affetmen ve Peri'yi unutman imkansız biliyorum. Ama gitmek zorundayım. Bu seni rahatlatacaksa ve Peri'ye özlemini hafifletecekse bilmen gereken bir şey daha var. Bak Harun, bundan sonra her şey çok daha fazla zorlaşabilir. Sen kendini her şeye hazırla. Olur mu?
Aşkım. Bir tanem. Sen ve peri kızımız benim yanımda olduğunuz sürece benim korkacak hiçbir şeyim yok. Tamam mı?
O senin kızın değil Harun, üzgünüm. Çok üzgünüm.
Hala mı ağlıyorsun sen?
Ne yapayım? Benim Işıl'ı ve kızımı bulmam lazım. O senin kızın değil diye ama umurumda değil. Peri benim kızım. Peri benim kızım. Ben ne yapacağım onlar olmadan böyle?
Belki bir yerde saklanıyorlar Harun. Gerçekten hala onunla olabilecek misin? Tekrar güvenebilecek misin? Sevmeye devam edebilecek misin?
Tabii ki. Gerçek sevgi bu değil mi zaten? Affedici olmak. Her şeye rağmen karşılıksız, beklentisiz sevmek. Onlar benim ailemdi.
Ama senden her şeyini aldı.
Hayır Meyra. Her şeyimi almadım. Geride bıraktığı bir şey daha var.
Ne?
Ben, ben buradayım hala. Bana ne kadar değerli olduğumu söylerdi. <laughs> Bensiz yaşayamayacağını. Ama şimdi gitti. Ve ben yapayalnız kaldım.
Şş. Yapayalnız değilsin. Ben buradayım.
Hayır Meyra, yapamam. Yapamam. Yaşayamam. Yaşayamam.
Yaşayacaksın, o ne demek? Yaşayacaksın. Yaşamak zorundasın. Bütün bunlar geçecek. Beraber atlatacağız. Ben buradayım. Geçecek.